Öncelikle hayırlı Ramazanlar değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Bugün mutfaklarınıza Ramazan'ın olmazsa olmaz Ramazan pidesi yapımı ile konuk olacağım. Ee, ben iki tane yapacağım. Siz malzemeyi yarıya bölüp bir tane de yapabilirsiniz. Tamamen iki tepsilik, yani iki adet bilginiz olsun. Dostlarım, çok fazla konuşmayacağım. Gerekli malzemeleri vesaireyi anlatacağım. Sizlerden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinir, mutlu olurum. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanetsiniz. Afiyet, şifa olsun. Dostlar, iki parçadan oluşuyor bu pidemiz. İlk önce karışımı yapıyoruz. Mayalı karışımı. Bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı maya ve bir tatlı kaşığı şekeri güzelce homojen olacak şekilde karıştıralım. Yeterli. Bir su bardağı unumuzu katalım. Aynı krep hamuru yapar gibi. El değmeden hamur karacağız. Güzelce karıştırdık. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağız. Takriben otuz beş kırk dakika yeterli. Üzerini güzelce örtelim ve dinlenmeye bırakalım. Ve kırk beş dakika sonra haydi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet de güzel olmuş. Şimdi hamurumuzu karmaya başlayacağız. Fakat karmadan evvel biraz karıştıralım ki maya kokusu çıksın. Yoksa ekmek çok aşırı mayalı mayalı, mayamsı mayamsı kokar. Bu çok istenen bir şey değildir. Bu şekilde yapıp önce kokusunu çıkaralım. iki su bardağı suyumuzu döküyoruz. Su yine ılık olsun. Bunu güzelce karıştıralım. Ve unumuzu yavaş yavaş dökelim.
Dikkat edin, el değmeden karacağız hamurumuzu. Diğer unumuzu dökelim. Ben yumurtanın akını da içine katıyorum. Herkes katmayabilir. Burada bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunu güzelce katıyorum. Ve bu şekilde olabildiğince güçlü, olabildiğince hızlı karıştırıyorum. Tıpkı bir hamur karma makinesi gibi. Bu bazılarınızı zorlayabilir. Artık Allah <laughs> kolaylık versin. Burada daha hızlı çeviriyorum böyle. Hamur gerçekten de güzel oluyor. Tabii ki aynı zamanda da yorucu. Hamurumuz bu kıvamı alacak dostlar. Krep hamuru kadar sıvı olmayacak. Böyle poğaça hamurlu gibi de yani yoğun olmayacak. İkisinin arası olsa kafidir. Kenarları sıyıralım. Ve şimdi dostlar üzerini örtelim ve ortalama tekrar böyle otuz ila kırk beş dakika dinlendirelim. Bir de bu şekilde mayalansın. Ve dostlar görüyorsunuz gayet de güzel olmuş. Şimdi tekrar karıştıralım ve maya kokusu çıksın. Kıvamı görüyor musunuz? Ne kadar da güzel. Şimdi tekrar böyle karıştırıyoruz. Hem daha güzel kendine gelmesi ve maya kokusunun çıkması için. Ve masamıza ya da tezgahımıza hamurun yapışmaması adına yeteri kadar un döküp hamurumuzu oraya dökelim.
Spatula ile biraz daha kıvam aldırdıktan sonra hamurumuzu ikiye bölelim. Burada ben kıvam aldırırken bir bardağa yakın, belki de bir bardak un kullandım. Bilginiz olsun. İkiye bölelim. Çünkü iki adet yapacağız. Sen şimdi kenarda dinlen. Tabii ki spatula ile belli bir yere kadar oluyor. Burada şimdi elimizle biraz kendine getiriyoruz hamurumuzu ve kağıdımızı tepsiye koyalım. Tekrar yapışmaması adına biraz un serpelim. Ve ilk pidemizin hamurunu tepsiye güzelce koyalım. Tabii ki şekil vereceğimiz için elimize yapışmaması için biraz un. Evet değerli dostlarım, güzelce hamurumuzu açalım. iki yemek kaşığı yoğurt ve bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sıvı yağı güzelce karıştıralım. Yarısını hamurumuzun üzerine güzelce fırçayla yedirelim. Daha doğrusu yayalım. Ve şimdi o güzel şeklimizi verelim. Ve evet, bu kadar dostlar. Şimdi en az otuz dakika tepsi dinlenmesi yapalım. Eğer vaktiniz varsa kırk beş dakika dinlendirirseniz çok güzel olur. Bilginiz olsun. Burada bir yemek kaşığına yakın susam ve bir tatlı kaşığı çörek otu kullandım. Siz az ve çok sevdiğiniz duruma göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz dostlarım.
Ve işte ilk pidemiz çıktı. Biraz sıcak dokunamıyorum. Dostlarım sizce nasıl? Artık pide almaya son. Herkes evinde rahatlıkla yapabilir. Of of, yandı ellerim. Şimdi bunu kenara alıp ikinci pidemize başlayalım. Sizce hangisi daha güzel olmuştur? İkincisi aceleye e, düzeltiyorum. İlki aceleye geldi. Fakat ikincisi dikkat ederseniz daha sakin, daha rahat, daha güzel yapmaya çalışıyorum. Dikkat ederseniz biraz daha küçük yaptım bunu. Ve kalan üst karışım sosumuzu dökelim. Güzelce yayalım. Ve takdir edersiniz ki bu daha güzel olacak. Çünkü bunun dinlenmesini güzel yapacağız. Ve işte şekil vermemiz de tamam. Şimdi güzelce çörek otunu, susamı katalım. Ve dinlendiriyoruz. Biraz fazla dinlendirdik. Bakalım bu nasıl olacak. Ve işte son hali dostlarım. Dostlarım sizce hangisi daha güzel? Hangisini beğendiniz? Dostlarım benden bu kadar. Çok fazla e, konuşmaya gerek yok. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı Ramazanlar tekrar. Afiyet, şifa olsun.